İyi akşamlar sevgili akrep burçları ve yükseleni akrep burcu olanlar, bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve başlıyoruz. Buradaki beş rakamını görüyor musunuz? Sanki giren ayın beşinde altında balık çıkmış ama sanki e, bulunduğumuz yerde değil de sanki bambaşka bir yerde, işsel anlamda ya da parasal anlamda, atıyorum Türkiye'desiniz ama yurt dışından ya da yurt dışındasınız Türkiye'den. Yani bunun gibi bulunduğumuz yerin tamamen bambaşka bir yerinde ee, ne beklentiniz var ise ayın beşinde ya da beş gün içerisinde gerçekleşeceği anlamına geliyor. Bakın buradaki iki tane resmen tavus kuşu ve açılmış görüyorsunuz. Kafasında da iki insan sanki, bakın tavus kuşlarının iki insan varmış gibi böyle ağız ağza, yani iki büyük, iki büyük muradınıza erdiğiniz anlamına geliyor. Hatta ve hatta altında birinin de böyle elini açmış dua ettiğini görüyorum. E harfi biri çıkmış aynı zamanda da. Yani kısacası arkadaşlar Mart ayının son günlerine, son günleri yani son günlerindeyiz Mart ayının. Sanki bazılarının da böyle bir korkularının üzerine gittiğini görüyorum. E, bu bu şekilde de sanki emeklerinizin karşılığını mükafat olarak alacaksınız. Mükafat olarak geriye dönüş yapıyor. Bakın şurada bir bayan sanki elinde zafer bayrağı, upuzun, bakın görüyor musunuz? Elinde meşale gibi zafer bayrağı taşıdığını görüyorum. Birileri sanki balığı kucaklamış gibi. Yani inşallah Mart ayının sonlarıyla birlikte hayatınıza güzel bir açılış. Özellikle rızk kapılarınız, iş kapısı ve parasal kapılarınızın açılmış olduğunu. Bakın dibe bakın. Sanki <clears throat> birilerinin, hani derler ya yüreğim ağzıma geldi. Kötü anlamda değil. Çok sevineceğiniz bir olayla birlikte, hatta şurada bıyıklı da bir adam çıkmış. Çok sevineceğiniz bir olayla resmen kalbiniz böyle hop edecek. Kalbiniz hop edecek inşallah. Yine şurada bir erkek bakın bir ceylanı kucaklamış. Ceylan şans demektir. Evet sevgili akrep burçları ve yükseleni akrep burcu olanlar, İnşallah Allah'ın da izniyle, bakın şurada yine iki kişinin bir anlaşma e, yaptığını, bir e, el sıkışıyorlar, bir anlaşma yaptıklarını görüyorum. Sanki böyle düşüncelerinizi daha iyi ifade ederek böyle e, içinizdeki bütün her ne var ise özellikle geleceğinizle alakalı e, kafanızdaki projeler ortaya döküldüğünü görüyorum. Büyük girişimlerde bulunabilirsiniz. Şu son günlerle birlikte sanki böyle bir anda bir atak yapabilirsiniz arkadaşlar.
İşinizi özellikle ön planda tuttuğunuzu görüyorum. Şansınız birdenbire katlayarak açılıyor. Sanki katlanarak açıldığını görüyorum. İş hayatınızda çok önemli şeylere inşallah imza atacaksınız. Ve bazılarının da bir aynı anda birçok işle uğraşabildiğini, sanki birçok kapı, birçok işle uğraştığını görüyorum. Şurada da bir yine tavşan, tavşan hız. Hayatınızda bir şeyler baya baya hızlanıyor arkadaşlar inşallah. Özellikle iş anlamında yine söylüyorum. Ee, çok yoğun bir tempo. Aynı anda birçok şeyle uğraşabilirsiniz. İş hayatınızda da yine diyorum çok önemli gelişmelere imza atacaksınız. Ve gerçekten attığınız imzalar büyük zafere götürüyor. Sanki insanların bir sürü kişinin elinde bayrak, zafer bayrağı, kimi meşale tutuyor, kimi bayrak tutuyor. İnşallah. Yani <clears throat> şu son yaşanılan, hayatınızdaki son yaşanılan sıkıntılar ve durgunluklar artık tamamen son buluyor. Son buluyor inşallah. Özel hayatınızda da sanki böyle sizi bayağı etkileyecek bayağı değişimler var. Böyle kucaklaşan insanlar orada da sanki nasıl diyeyim? Özel hayatınızda da yine böyle ses getirecek, mutluluğunuza ses getirecek, aşk anlamında büyük bir ihtimalle büyük mutluluklara imza atabilirsiniz arkadaşlar. Hem kariyerinizle ilgili gelişmeler var, yer değişikliği falan da onu da söyleyeyim. Ya da başka yerlerden gelen büyük teklifler. Böyle baya baya görüyorsunuz, baya baya hareketli, el sıkışan insanlar, anlaşma yapan insanlar. Resmen şurada biri yine bir tavus kuşunu kucaklamış. Bu tavus kuşu, iki tane tavus kuşunun bir araya gelmesi iki büyük muradınıza eriyor anlamına geliyor. Bu ayın son günleri bile olsa artık hayatınızda gerçekten güzel değişiklikler, iyi anlamda güzel değişmelerin olduğunu görüyorum.
Tüm böyle ee, bakın şurada insanlar var, görüyor musunuz? Kafanızda yapmak istediğiniz her ne var ise o hayalini kurduğunuz her şey bir anda böyle büyük gelişmeler, büyük gelişmeler. Sanki bakın yine burada anlaşma yapan insanlar çıkmış. Vaktinizin sanki artık tamamen bittiğini sizler de farkındasınız ki zaten sizlerin de hisleri çok kuvvetli. Bugünlerde böyle çok önemli şeylerin olacağını <clears throat> hissediyor olabilirsiniz. <clears throat> Haber var. Sanki bir yerlerden beklediğiniz haberler aydınlık geliyor. Gelen haberlerle birlikte çok güzel hareketlenme. Yani gerçekten hayatınıza çok önemli gelişmelerle böyle hareketlendiğinizi görüyorum. Sürekli koşuşturmaca halinde olan insanlar var. Birilerinin ev hayali kurduğunu, daha doğrusu evlilik diyelim, ev kurmak gibi hayalleri var. Hatta bir gelin çıkmış burada. E, hayalleriniz, bu gibi hayallerinizi dedim ya, özel hayatınızda da böyle çok önemli gelişmelere imza atıyorsunuz inşallah. Yani inşallah yıllardır yaşanılan bütün acı ve sıkıntılar, bütün problemler az kaldı, bitiyor, bitiyor. Çok az kaldı, çok az kaldı. Az biraz daha sabır. Belki bir gün, belki iki gün. İnşallah tamamen bütün sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz. Bu zamana kadar gerçekten büyük darbeler yediniz. Büyük darbeler ve hayal kırıklıklarına uğradınız. Ama hiçbir zaman inancınızı ve özünüzü yitirmediniz. Kurban olduğum Allah da şimdi bunun artık mükafatını, artık bir şeylerin mükafatını alma sırası geldi. Özellikle geleceğinizle alakalı, kariyerinizle alakalı, iş anlamında gerçekten çok önemli yerlere imzalar atabilirsiniz. Çok önemli gelişmelere, kafanızdaki var olan bütün projeler sanki ortaya dökülüyor. Yani var ya, kurban olduğum Allah aslında dualarınıza yanıt veriyor. Ağsayan, hayatınızda ağsayan, aksamada olan her ne var ise tamamen bütün sorunlar bitiyor, bütün problemlerin çözüldüğünü görüyorum. İnşallah artık aydınlığa çıkıyorsunuz ve yepyeni bir başlangıç yapacaksınız. Ve ay doğacak. Üzerinize gerçekten ay doğacak. Maddi, manevi aydınlığa çıkıyorsunuz. Ha, meyve veren ağaç her zaman taşlanır. Etrafınızda kötü insanlar var. Var olacaklar da. Siz ee, iyi kötüyü e, ayırt edemiyor olabilirsiniz. Ama hisleriniz kuvvetli. Kim iyi kim kötü farkındasınız ama ama belki ayırt etmek istemiyorsunuz. Artık o kendinizin bileceği.
Gerçi e, hani bir nusubet bir nasihattan ileridir. Belki de onların sizlere yaşattığı şeyler sizlerin güçlü olmasına vesile olacak. Bir de geriye dönenler var. Kırgınlıklar, küskünlükler bitiyor. Sanki karşı taraftan sahiplenilme, ciddiyetle gelme, evlilik kararıyla. Yani inşallah bu yıl hani belki ilk ayları güzel geçmemiş olabilir ama bundan sonraki haya, e, aylarında çok önemli gelişmelere büyük imzalar atıyorsunuz ve artık diyorum bu üçüncü ayla başlıyor. Hem geleceğinizde liderlik hem de muradınıza artık mutluluk anlamında, evlilik anlamında muradınıza erdiğinizi görüyorum arkadaşlar. İnşallah kurban olduğum Allah gönlünüze göre versin diyorum. Duygusal anlamda da aşk anlamında da çok güzel gelişmeler. Ee, hayatınızda güzel anlamda hızlanmalar var. Baya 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 güzel gidecek inşallah. Allah'ım gönlünüze göre versin. Hakkınızda her şeyin hayırlısını nasip etsin. Kurban olduğum Allah'ım var ya. Bütün acılarınızı dindirsin. Olmazlarınızı oldursun Allah'ım. Ve hiç kimseyi çaresiz bırakmasın Rabbim. Ve hep iyiliği, iyilikler versin. İyilerle karşılaştırsın diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.